Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Arkadaşlar bakın. Şimdi sizinle birlikte bu videoyu çekiyorum çünkü bir tane kısa video atamayacağım. Lütfen bana ama lütfen kusura bakmayın. Arkadaşlar iki arkadaşımı çağırdım. Merhaba dedim, merhaba. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar burada parkur yapacağım görmüş olduğunuz gibi. Hatta ilk bloğu atladım. Bu arada arkadaşlar bunun böyle daha iyi olması için yani 1000 abone. Bu arada 3 yanma hakkım var. Arkadaşlar bu arada 1000 abone olduğumuz için onun adı neydi? Çekimler daha güzel olacak. Beni şu an dıştan göreceksiniz. Bir saniye. Görüyorsunuz görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar hemen şöyle gideceğim. Şöyle zıpladım. Ama bir kere öldük. Bir tane ölme hakkımız gitti. Hemen şöyle sıçrayacağım oraya arkadaşlar. Hop. Bu arada arkadaşlar bu da seyirci. Şöyle hop öldüm. Son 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 son. Oh. <laughs> Arkadaşlar ben ölümde de uçabiliyorum artık. O yüzden uçtum. Oh. Allah'tan ölmedim. Tekrardan benim ekranımdan görüyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi. Şu Abo. Son bir tane ölme hakkım kaldı. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar ona yazdım dedim işte benim son bir tane ölme hakkım kaldı yani. Böyle olmaz. O yüzden bana 5 ölme hakkı verdi. Totalde 6 ölme hakkım var yani. Hop hemen şöyle pıt. Arkadaşlar bu arada ekranda o kadar kolay gözüküyor ama o kadar kolay değil. Evet öldük. Arkadaşlar bu arada bazılarınız diyor sen deli misin ya? Ama şu karşıdan geç git hepsini bitir. Arkadaşlar kural iade yapmam. Ben dürüst bir insanım. Bu öldüm. Arkadaşlar beni yine dıştan göreceksiniz. Ben yapacağım şöyle eğileyim. Ne oldu be? Bir an dondu. Şöyle arkadaşlar zıpladım ve geçtim. Şurada da zaten pek de bir şey yapmayacağız. Şöyle arkadaşlar bu arada diğer neden diyorsun? Yo ben zaten dedim. Bir de benim Türkçem biraz bozuk ama konuşuyorum yine de. Şöyle şurasında geçelim. Düştüm. Şöyle hop. Yana git git şuradan. Arkadaşlar beni şu an kendi ekranımdan göreceksiniz. Bir dakika hemen kendi ekranıma geçeyim. Arkadaşlar şimdi bilgisayarın son bir şey. 1000 abone ama onu 5000 yapalım.
Vay be, teşekkürler. Şu parkuru geçeyim, ona teşekkürler yazacağım. Şöyle hop. Buradan atlayacağız. Teşekkürleri hemen bir yazayım. Şöyle teşekkürler yazdım. Arkadaşlar hemen bir geçeceğim şurasında. Arkadaşlar beni şimdi diğer şeyden göreceksiniz. Diğer kameramdan. Beni artık hep böyle dıştan göreceksiniz. Kamera şu an nerede bilmiyorum ama bir şey olmaz. Arkadaşlar bu arada bir şey yazmak isteyen sonra rica ederim. Teşekkürler. Şöyle çıkabilir misin? Ben zıplayayım 5 saniye. Hop. Boom. Yaptık arkadaşlar. Sıra burada. Şöyle ayarlayayım. Buradan basacağım. Slime'ları. Hop. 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 Hoppa. Yine bir suya atladık. Yani checkpoint'imizi aldık. Şuraya hizaladım. Oraya zıplamamız gerekiyor. Hayır. Ölmeyelim de. Şuraya tekrardan çıkalım. Çık çık çık. Hoppa. Şöyle. Hop. Allah. Şuraya da atlayacağım. Vay be, yaptım. İstersen şu alttaki yolda kullanırdım ama kullanmayacağım. Ben burasını istiyorum. Şöyle arkadaşlar. Hop. Hop. Öldük ya. Hani arkadaşlar hemen oraya gideyim. Şöyle geldim tekrardan arkadaşlar. Bu sefer aşağıdaki yolu kullanacağım. Şöyle. Ömer'le asla ölmez. Bu arada arkadaşlar ben saydım. Bu benim 4. ölüşüm. Arkadaşlar bir saniye şey yapacağım. Arkadaşlar bakın hazır böyle ben hep ölüyorken size parkurun tamamenini göstereyim şöyle. O kadar bir parkur var yani. O zaman hemen şimdi birazdan parkura başlayacağım. Kamera geri gelsin şuraya.
Aha, geldim. Arkadaşlar ben bu sefer bir kere şöyle alt yolu deneyeceğim. Üst yola atladım ya. Ölüyorum. Arkadaşlar bu arada saydım. Bu benim daha yeni dördüncü ölüşüm. Hemen gideyim oraya. Şöyle. Arkadaşlar bu arada uçmayı sadece şey için kullanıyorum. Onun adı neydi? Heh. Unuttum işte. Heh, parkura gelmek için. Şöyle arkadaşlar eğilerek geçeceğim. <laughs> Biraz hile yapıyorum. Şöyle koşsak hafiften. Şöyle hop. Eğil eğil eğil. P5 etmeyi. Ha, pes etme yazmış. P5 etme yazmış yanlışlıkla. Daha yeni anladım. Aa, ama arkadaşlar üst yoldan gelmeliyiz. Çünkü burada slime var ya. Şöyle hemen koşalım. Ama uçacağım. Şöyle geldim. Şuraya zıplayacağım. Videoda çok uzun olsun istemiyorum. Sonra yayınlaması falan biraz zor. Allah'tan ölmedik. Şuraya hemen tırmanalım yine. Şöyle buraya evet, çıkalım bir. Allah. Bir türlü olmuyor. Şöyle tamam. Şöyle şuraya geleceğim. Direkt düz yardıracağım. Öldük mü? Öldük bence. Hadi be. Aga. Yani direkt şuraya şöyle pat diye indik. Şöyle şuraya zıplayacağım. <clears throat> Hoppala. Zıpladım. <clears throat> Şöyle gerek yokmuş ki. <laughs> Ben daha yeni gördüm. Buraya da geliyoruz yani yine. Şöyle burası da zor biraz. Şöyle eğilerek gitmek zorundayım. Şuraya. Şöyle zıpla. Düşeceğim diye çok korkuyorum çünkü şu yanlardan da ara sıra kayıyorum. Şuraya tekrar gelelim. Arkadaşlar şöyle eğildim. Zıplayacağım. Hoppa. Hoppa. Şöyle.
Düştüm. Biraz sessizliğe bürünüyorum valla. Canım sıkılıyor. Hop. Uçtum ama yine de gelmiş sayılırım. Şöyle şuraya alacağım kendimi. Şöyle ayarladık. Tamam. Şuraya bas. Biraz zor bir şey geldi. Hoppa. Bismillah. Şuraya zıplamam gerekiyor. Oh. Parkur bitti o zaman. Kazanan ben oldum. Ama arkadaşlar şimdi ben hep uçtum ya yerlerime falan gelmek için. Arkadaşlar eğer bu videoya güzel bir abone gelirse mesela, yok bu videoya 5 like gelirse bu videonun böyle 3 kere öldüğümde bir daha dönemeyeceğim yani. Bir de arkadaşlar asla uçamayacağım. Onu yapacağım. Ama kazanan benim. O yüzden şöyle dansımızı da edelim. Şöyle hop hop. Bir saniye. Heh. Her neyse o zaman arkadaşlar video bu kadardı. Arkadaşlar bu arada bunu yapan arkadaşıma da teşekkür ediyorum. Şu an o karşımda. Beni görüyor. Hatta sen de normal formuna gelsin o da bir. Şöyle ben dansımı da edeyim güzelce. Hop hop hop. Piu. O da gelsin. Onu da gösterelim. Video bitsin. Aha bakın. Tek yedi. <laughs> Her neyse arkadaşlar video bu kadardı. O zaman başka günlerde görüşmek üzere. Bye.